Merhaba sevgili hemşehrilerim. Bursalılara en nitelikli hizmetin sunulması ve yurttaşlarımızın kentin imkanlarından eşit olarak yararlanması amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in baldızı ve yeğenini belediyeye bürokrat olarak atayıp sonrasında çark etmesi tepki çekmişti. Söz konusu Cumhuriyet Halk Partili Başkan'a bir tepki de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. İmamoğlu, "Belediyeler eş, dost, akraba yeri değil kardeşim. Ben de aynı şeyi yapıyorsam bana da hesap soracaksınız. Çok marifetliyse başka yerde marifetini göstersin. Bu konuda taviz yok" dedi.
Yok öyle eş, burası eş dost akraba yeri değil kardeşim. Kim ise fark et, ben de aynı şeyi yapıyorsam benim partim de hesap soracak. Kendi vicdanına da hesap soracak. Ya ama çok marifetli. Gitsin marifetiyle başka yerde iş yapsın. Çok netiz bu konuda. Bu konuda taviz yok. Yani 3-5 ara ben öbür taraf 105 insan yapıyor. Bizdeki 5 insan yapıyor. Az benim için fark etmez. Benim 5 arkadaşım o yanlışını düzeltecek. Derhal düzeltecek. Kusura bakmayın hemşerilerim diyecek. Bir hata olmuştur. Düzeltiyorum, işime bakıyorum. Bitti. Bu
İmamoğlu seçimlerden başarıyla çıkan Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hakan Baştepe'ye de tebrik ziyaretinde bulundu. Demokrasiye inanan insanların çözemeyeceği sorun yok dedi.
Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizler de hoş geldiniz.
Çok farklı konularda dayanışmamız en üst seviyede. Demokrasiye inanan insanların çözemeyeceği sorun yok. Çünkü herkesi içine katar. Biliyorum ki Gazi Osman Paşa'nın da çok yetenekli insanları var. Bu kurumun da yetenekli insanları var. Yeni insanlar da katılacaktır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak zaten güzel bir icraat dönemini geçirdik burada. Şimdi onun üstüne daha fazlasını koyma konusunda da birlikte yine hazırladığımız ya da tespit ettiğimiz hususlar var. Ben çok umutluyum. Hem genç bir başkan arkadaşımız olarak, hem Gazi Osman Paşa'nın çocuğu olarak, buranın bir insanı olarak çok özenli bir dönemi bu ilçeye kazandırmanı diliyoruz. Yanındayız. Her an, her dakika başarılı olman için de işbirliği yapacağız. Bunu sadece size söylemiyoruz tabii. 39 ilçemizin tamamına söylüyoruz. Ama tabii ki yeni görev alan arkadaşlarımızın daha yüksek bir tempoda koşması gerektiğini de biliyor ve düşünüyorum.
O konuda da çalışkanlıkta en çok güvendiğimiz arkadaşlarımızdan birisi olduğunu da biliyorum. Yolun açık olsun sevgili başkanım.
Teşekkür ederim başkanım.
Bütün heyetine size başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. İstanbul'umuzun değerli ilçelerinden Gazi Osman Paşa'yı daha güzel bir geleceğe taşımak için çok kıymetli hizmetler sunan Gazi Osman Paşa Belediyesi'ni ziyaret etmekten mutluluk duydum. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bahçetepe'yi ve Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin emekçilerine nazik ev sahipliği için yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Gazi Osman Paşa Belediyesi olarak işbirliği ve uyum içinde çalışacağımıza, hemşehrilerimize nice faydalı eser ve hizmet sunacağımıza tüm kalbimle inanıyorum. Bu düşüncelerle Sayın Başkanımıza ve Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin değerli çalışanlarına başarılar dilerim.